Beni bir ara güvenlikler dışarı çıkardılar. Kafamı karamara sokuyorlar, bir şey kar yediriyorlar, böyle yüzümü falan siliyorlar. Çünkü kesinlikle kendimde değilim. Durumdan haberi olan öğretmenler de hocalar da bizim vişne vodka yerine vişne göndertiyorlar. Ben onu yemiyorum o kafa varken bile. Zaten bu olayı çok az anlatmıştım bir ara ama detayları bilmiyoruz. Tamam işte detayları anlatıyorum. Sen bir sene önce dinlemişsin. O Dilara 1.25 detayını niye verdim? O da beni taşımaya çalışıyor sürekli. Ama taşıyamıyor. Zaten izbandut gibiyim. Boyun böyle omzu çökmüş böyle itekliyor mitekliyor beni. Ben içeri gidip daha çok içmek istiyorum. Neyse kafam taşak gibi oldu. Bir güzel karla marla beni yıkadılar. Otel odasına döneceğiz. Beni ayıltacaklar çünkü öğretmenler falan müdahale etti. Hayırdır lan dedi, bu kadar içilir mi? <laughs> Döndüm abi şey otel odasına. Arkadaşlar beni sarhoşken su sesi çok rahatlatıyor. Ya ben mesela şu anki yaşımda bile biraz kafam nane molla olsa içsem biraz ayarını kaçırsam gidiyorum musluğu açıyorum böyle midem bulanıyorsa böyle duruyorum orada. O su sesi beni rahatlatıyor abi, niye bilmiyorum. Atatürk ölmedi başka o Avşa'da sarhoş hanım. Kapıları gezip gezip zile basıp gecenin üçünde Atatürk ölmedi diye kapıyı açıyordum onu.